Radıyallahu Teala anna ve ankum. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde Bakara suresinin ikinci sayfasının ilk yarım sayfasını talim edeceğiz, tahlil edeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Bakıyoruz, ilk başta şeddeli bir nun var. Şeddeli nunları, şeddeli mimleri, bunları 1,5 elif miktarı tutuyoruz arkadaşlar. İnnellezîne keferu. Buradaki ra'yı kalın okuyoruz. Kalın okumaya gayret ediyoruz. Sevaun okurken burada meddi muttasıl vardır. 4 elif miktarı çekilir. Eenzertehum kelimesinde arkadaşlar ihfa vardır. İhfayı 1,5 elif miktarı tutarız. Eenze, eenze sesimizi, gunne sesini burnumuza doğru veriyoruz arkadaşlar. Eenze, enze. Zel harfi peltek, ra harfi ise kalın okunur. Çünkü ra burada sakindir. Bakıyoruz, cezimi var. Cezimden önce, ra'nın ceziminden önce zel harfinin üstün harekesi vardır. Bu şekilde ra sakin olduğu zaman, bir öncesinde de üstün harekesi olduğu zaman ra harfi kalın okunur arkadaşlar. Eenzertehum, eenzertehum. Devam ediyorum. Em lem tunzirhum. Bakıyoruz, burada yine ihfa var. 1,5 elif miktarı tutulur. Tunzirhum, tunzirhum. Zel harfi yine ince ve esre ile harekeli.
Kendisinden sonra ra harfi yine sakin. Bir öncesinde ra'dan önceki hareke esre olduğu için ra'yı burada ince okuruz arkadaşlar. Bakınız biraz önce ra sakindi. Ma kabli bir öncesi yani üstün harekeliydi ve kalın okuduk. Burada ise ince okuruz. Çünkü ra sakin olup bir öncesi esre ile harekelidir. Em lem tunzirhum la yu'minun. Şimdi bu ayet-i kerimeyi buyurun beraber okuyalım arkadaşlar. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Değerli arkadaşlar, burada H harfini hateme, hatemallahu, ha, H harfiyle karıştırmayalım. H harfi boğazımızın üst tarafından çıkar. Biraz daha hırıltılı şeklinde bir sesi vardır. Yine burada lafzatullah'ı yani Allah lafzını kalın okuyacağız. Hatemallahu, hatemallahu. Ayın harfini sıkıyoruz. Boğazımızı sıkıyoruz. Ala kulubihim ve ala. Bakın ayın harflerine. Ala kulubihim ve ala sem'ihim, sem'ihim. Bu şekilde beraber okuyalım arkadaşlar. Buyurun. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gışâve. Bakın burada meddi munfasıl vardır. Ve ala e, ve ala e. Arkadaşlar meddi munfasıl 4 elif miktarı çekilir. Ebsarihim kelimesinde B harfindeki galgaleyi şiddetli bir şekilde ebsa, ebsa, ebsarihim, sat harfi mümkün olduğunca kalın okuyoruz. Ebsarihim, Ra ince okunuyor. Ebsarihim gışâve. Arkadaşlar buradaki T harfini üzerinde durduğumuz vakit H şeklinde durulur. Müennes T'lerinde, yani H olarak yazılan T'lerde durulacağı zaman sakin kılınır ve gışâve şeklinde sakin olarak okunur. Buyurun beraber okuyalım. Ve alâ ebsârihim gışâve ve lehum azâbun azîm. Evet arkadaşlar. Buradaki zel harfini ince okuyoruz. Azabun, azabun. Z harfi de aynı şekilde zel harfi gibi peltektir ama kalın okunur. Dilimizin ortasını üst damağa doğru kaldırıyoruz. Azim, azim, azim. Ve lehum azabun azim. Evet arkadaşlar. Buyurun beraber okuyalım. Ve lehum azabun azim. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve mâ hum bimü'minin. Değerli arkadaşlar yine bakıyoruz. Ve minen nasi de şeddeli nun. 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Men yekulu. Burada sakin olan nun y harfine uğramış, idgamı me'al gunne olur. Ve burada 1,5 elif miktarı gunneli bir şekilde okunur. Mesela men yekulu, men yekulu, men yekulu şeklinde burnumuza, genzimize gunne sesini vermeden okumak doğru değildir arkadaşlar. Men yekulu, hata olanı söylüyorum. Men yekulu, men yekulu. Bu yanlıştır arkadaşlar. Doğrusunu tekrar okuyorum. Men yekulu. Evet, şeddeli olan nun amennâ'daki 1,5 elif miktarı. Billahi ince okuyoruz. Allah lafzını burada ince okuyoruz. Ve bil yevmil. Bakın burada arkadaşlar lam harfine hareke vermiyoruz. Ve bili, ve bili şeklinde hareke vermemeye dikkat edelim. Ve bil yevmil, lam harfinin üzerinde çok az bir miktar duruyoruz. Çünkü onda beyniye sıfatı dediğimiz bir sıfat vardır. Üzerinde çok az bir şekilde durulması icap eder.
Yine aynı şekilde ra'yı burada ince okuyoruz. Ve ma hum bi. Arkadaşlar mim-i sakin B'ye uğradığı zaman, sakin olan mim B harfine uğradığı zaman ihfa-i şefevi olur ve 1,5 elif miktarı tutulur. Ve ma hum bi ve ma hum bi müminin. Buyurun bu ayet-i kerimeyi şimdi beraberce talim edelim. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve mâ hum bimü'minin. Yukhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû. Arkadaşlar boğazımızdan h harfini güzel çıkartıyoruz. Ayın harfini boğazımızı sıkarak çıkartıyoruz. Yuhadi'ûnallâhe. Buradaki arkadaşlar dal harfini ince okumaya gayret edelim. Yuhadi şeklinde kalın olabilir. Bunu ince okuyalım. Yuhadi'ûnallâhe. Lafzatullah'ı kalın okuyoruz. Buyurun beraber talim edelim. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû ve mâ yahda'ûne illâ enfusehum ve mâ yeş'urûn. Yine arkadaşlar buradaki H harfine dikkat ediyoruz. Ayın harfine dikkat ediyoruz. İlla e. Bakıyoruz burada meddi munfasıl vardır ve 4 elif miktarı çekilir arkadaşlar. İlla enfusehum. İhfa 1,5 elif miktarı tutulur. Buyurun beraber talim edelim. Ve mâ yahda'ûne illâ enfusehum ve mâ yeş'urûn. Fî kulûbihim Fezadehumullahu meraza. Evet arkadaşlar. Fi kulubihim derken kafı boğazımızın üst kısmından karşısındaki dama vurdurarak ulu, ulu, kaf kalın harftir. Lam ise ince harftir. Ulu, kulubihim. Buradaki iki tane mim. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Daha önceki derslerimizde de bahsetmiştik. İdgam-ı misleyn me'al gunne olur. İki tane mim peş peşe geldiği zaman birincisi sakin, ikincisi harekeli olduğu zaman şeddeli mim gibi okunur ve 1,5 elif miktarı tutulur arkadaşlar. Beraber talim edelim. Fi kulubihim bihim 1,5 elif miktarı tutulur. Ra harfini kalın okuyoruz. Dat harfini kalın okuyoruz ama kendisinden sonra F harfi vardır ve ihfa ile geçilir buraya. Merazun fe. İhfa ince okunur arkadaşlar. Merazun fe. Merazun fezadehumullahu meraza. Buradaki lafzatullah'ı kalın okuyoruz. Mümkün olduğunca kalın okuyoruz. Fezadehumullahu mullahu. Allah lafzının bir öncesindeki hareke ötre olduğu zaman kalın okunur. Fetha olduğu zaman yani üstün olduğu zaman yine kalın okunur. Ama esre olduğu zaman ince okunur. Bakınız şurada yukarıda gösteriyorum. Billahi de ince okuduk. Burada ince okuduk çünkü Allah lafzının öncesindeki hareke esredir, ince okunur. Yukarıda bakıyoruz yine Allah lafzına. Hatemallahu. Bakın Allah lafzının öncesindeki hareke üstün olduğu için kalın okunur. Yine burada da Allah lafzının bir öncesindeki hareke ötre olduğu için kalın okunur. Buyurun arkadaşlar, bu ayet-i kerimeyi beraberce okuyalım. Fi kulubihim meradun fezadehumullahu meraza ve lehum azabun elimun bima kanu yekzibun.
Değerli arkadaşlar, bu ayet-i kerimede elimum bi iki ötre B harfine uğradığı zaman iki üstün, iki esre, iki ötre, bunlara tenvin denir. B harfine uğradığı zaman iklap olur ve 1,5 elif miktarı tutulur. Elimum bima, elimum bima kanu yekzibun. Zel harfini ince okuyoruz. Buyurun beraberce okuyalım. Ve lehum azabun elimun bima kanu yekzibun. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı kâlû innamâ nahnu muslihûn. Evet arkadaşlar, burada fil ardı, fil ardı, fil e, fili e şeklinde hareke vermeden geçiyoruz. Fil ardı, ra'yı kalın okuyoruz. Dat harfi yine kalın. Ardı, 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 ardı şeklinde kalın okuyoruz. Kalu i. 4 elif miktarı çekilir. Şeddeli olan nun 1,5 elif miktarı tutulur. Muslihundaki arkadaşlar mim ince okunur. Kendisinden sonra sat geldiği için kalın okuma, muslihun şeklinde okuma ihtimalimiz var. Buna dikkat ediyoruz. Muslihun. Muslihun. Sat harfini sine benzetmiyoruz. Muslihun. Buyurun bu son ayet-i kerimeyi de beraberce okuyalım. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı kâlû innamâ nahnu muslihûn. Sadakallahul azim.